Merhaba sayın dinleyen, size virüs bulaştırmış mıydık? Ee, Fular F M'in bir karantina dertleşmesi programı olan Garanti Karantina'nın ilk bölümüne hoş geldiniz. Biz burada üç kişiyiz. Ben Uğur, Gökhan'la Burcu da yanımda. Ee, kendileri zaten benim normal hayatta hayatımdan bahsetmeyi, bir şeylerden bahsetmeyi, geyik goy goy yapmayı sevdiğim insanlar. Lakin farklı şehirlerdeyiz ve belli koşullardan dolayı da görüşemiyoruz. Dedik ki goy goyumuzu böyle bir platforma taşıyalım. Ee, bu minvalde bir şeyler yapalım. Arkadaşları tanıtmadan önce şuna gireyim. Dinlemiş olduğunuz kayıt tamamen eldeki imkanlarla yapılmıştır. Kötü mikrofonlar, kötü kulaklıklar, kötü donanımlarla. Ee, kendimizi tehlikeye atmamak ve kargo emekçilerine iş yükü olmamak adına bir süre böyle devam edeceğiz. Olay ilerledikçe ve hayat normale döndükçe daha iyi ekipmanlarla yanınızda olmayı istiyoruz. Evet arkadaşlar, nasılsınız?
İyiyiz efendim.
İyiyiz Uğur, sağ ol. Sen nasılsın?
Siz nasılsınız?
Abi ben bugün on günden sonra falan ilk kez dışarı çıktım.
Harika.
Ee, rüzgarın tenime <laughs> değdiğini falan hissettim. O yüzden biraz şeyim, duygusalım, ağlayabilirim her an.
Senden daha kötüsü var. Ben on dört gündür evdeyim.
Abi kötüymüş be. <laughs> Peki e, Gökhan çıkıyor. Storylerden takip ettiğimiz üzere alışverişe alışverişe.
Evet,
Ama genel itibariyle evdeyiz. Eski tempomuz, hayatımız falan yok. Abi nasıl geçiyor evde vakit sizin için?
Gökhan sen başla istersen.
ben başlayayım.
Evet.
Ee, ben bununla çok e, yabancı değilim. Daha önce de uzun süreler evde kaldığım için yalnızlığımı yönetme becerisine sahip olduğumu düşünüyorum ve e, elimdeki malzemeler, kitaplar olsun, filmler olsun ve diğer e, materyallerle iyi bir şekilde vakit geçiyor. O yüzden herhangi bir şikayetim yok. Daha, görece daha sık dışarı çıkıyorum ama yani e, baharın gelmesi güzel bir durum. Onu hissetmek hoş oluyor. Onun dışında kitaplarımızla odamızdayız.
Sıkıntıdan duvar yalamıyoruz yani. Sen de nasılsınız Burcu? Burcu sıkıntıdan duvar yalıyor belli ki.
Evet, yalamıyorum. Ben mi? Yok, hayır. <laughs> Sıkıntıdan tabii ki de duvar yalamıyorum. Benim için zaman çok hızlı geçiyor aksine. Günler çok çabuk geçiyor. Hemen akşam oluyor. Yapacağım çoğu şeyi yapmaya fırsat bile bulamıyorum. Belki bu biraz benim uyuşukluğumla da alakalıdır ama evde yapacak çok fazla şey buluyorum ben açıkçası.
Abi yok, uyuşukluk değil ya.
Yani zaten
Şey, araya girdim ama evde yapacak bu arada çok şey var lan.
Evet.
Ya dışarıda yapılabilecek çoğu şeyi evde yapmak bence mümkün.
Kesinlikle.
Yani normal zamanlarda egzersiz için sahile yürüyüşe inen insanlar evlerinde de egzersiz yapabilirler. Ondan sonra ne bileyim sinemaya film izlemeye gidiyorsak evimizde de izleyebiliyoruz. Aslında çok fazla yapabileceğimiz şeyler değişmedi. Sadece mekan olaraktan dışarıdan içeriye kaymış durumdayız. Ben de zamanımın çoğunu e, film izleyerek geçiriyorum. Ondan sonra bu sıralar biraz egzersiz yaparak geçirmeye başladım. Ondan sonra çizim yapmaya çalışıyorum Illustrator ve Photoshop'ta.
Bayağı verimlisin ha.
Onun dışında zaten ya verimli olmaya çalışıyorum. Bunları bir e, rutine oturtamadığım için istediğim verimi alamıyorum ama yine de zaman zaman yaptığım için yine de istediğimden daha iyi geçiriyorum.
Vallahi ben de şaşırdım şu anda.
Abi peki bir şey soracağım.
Teşekkürler efendim.
Bir şey soracağım.
Sorunuz
Ee, bu bende oldu, sizde de oldu mu diye merak ediyorum. Gerçi Instagram'a bakarsak dünyadaki yedi milyar insanın yedi milyarında da olmuş abi. Ee, kendini mutfağa verme.
olmaz mı?
Benim işim.
Abi sen sen zaten geç. Ee, Gökhan'ın Instagram'ında haftada iki gün falan işte aşırı sağlıksız bir takım yemeklerin nasıl yapıldığı bütün ayrıntılarıyla anlatılıyor.
Evet.
Yani bütün mutfak sırlarımı kamuya ifşa ettim. Ee, birazdan yani birkaç gün sonra Vedat Milor mesaj atarsa şaşırmayacağım yani.
Oğlum bir dakika. Üstad bir dakika, senin mutfak sırrın yok.
Abi yalnız bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Beni delirtmek mi istiyorsun?
Hayır bak ben buna katılmıyorum Uğur.
Dümdüz köfte. Heh.
Ben buna katılmıyorum. Adam bildiğin diyor ki bak diyor işte tavuğu çıtır çıtır kızartmak için dışına bilmem ne sürüyoruz. İşte daha böyle şinitselimsi kıvama getirmek için şöyle yapıyoruz. Bence ipuçlarını gayet başarılı bir şekilde veriyor. O konuda sana katılamıyorum.
Oğlum tamam da bunlar bilinmeyen şeyler değil ki. Dünyadaki bütün şişmanların neredeyse hakim olduğu şeyler bunlar.
İşte ben bilmiyorum. Sebebinde söylediğin şeyde saklı olduğunu biliyoruz.
Şimdi şöyle bir şey var üstadım.
Evet, <laughs> sen de haklısın. Abi e,
yirmi beş yaş altı kitleye hitap ettiğin zaman daha farklı oluyor yalnız. Yani e, mutfak alışkanlıkları yumurta kırmak ve makarna pişirmekten ibaret olan arkadaşlarımız bundan gayet aydınlanabiliyor. Bir de öğretmenlikten kalma e, anlatma becerisi de işin içine girdiği zaman yararlı oluyormuş. Öyle dönütler aldık.
abi anlatma becerisini yemek bağlamında seninle çok uzun <laughs> tartışabilirim ama burası yeri değil. Ee,
<chuckles>
abi ekmek yaptınız mı ya? Bu çok klişe ama soracağım.
Yok,
Ekmek yaptınız mı?
Tabii ki de.
ben yapmadım.
Hakikaten yaptın mı lan?
Evet.
Nasıl oldu?
Ya şöyle oldu, bu kebapçılardaki lavaşlar var ya, onlar gibi oldu.
Yani tarif ver değil. Evet.
Ama oldu. Sonuçta ekmek tadı geliyor ve yani karnımı doyuruyor. Benim için önemli olan bu.
Abi iyi. Ben de dün pişi olayına girdim. Peynirli pişi olayına. Ama e, abi hamurunu fırından aldım.
Oo, süper. Hı hı.
Hazır ekmek hamurundan.
Harika. Ne var bunda?
Yani şey e, oğlum milyarlarca insan evde ekmek yapıyor. Fırıncılara birinin sahip çıkması lazım.
O konuda ben bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Hani ekmek yapmadım ama ekmek bağlamında şöyle bir şeye şahit oldum. Ee, gezici fırıncı rekabeti. Pazar günü sokağımdan üç tane ayrı fırın kamyoneti geçti.
Abi o burada da var.
Ee, şey fırıncılar şey yapmak için, rekabet arttırmak için peynir, sucuk gibi yan ürünler de atmışlar.
Oğlum ben dün seyyar pazar yakaladım mahallede. Amca
Hayda.
Seyyar pazar mı?
amcamın biri bahçıvancı bahçıvancı diye bağırıyor. Dil bilgisine de çok hakim değil belli ki. Abi a- evet evet.
Bahçıvancı.
<laughs> Bak çok güzel.
Abi bak dolmalık biber, normal biber, patlıcan, kabak, pırasa, taze soğanı ayrı, yeşil soğanı ayrı.
Bu şu anda benim kafamda canlanan imaj ne oldu biliyor musunuz
Oh, daha ne olsun.
Hı.
arkadaşlar? Zeki Müren'in efsane klibini hatırlıyor musunuz?
Ay bahçıvan geldi. Deh deh düldül, deh deh düldül.
<laughs>
Fark var mı?
Abi, e, bizim bahçıvancının Türkçesi rahmetli Zeki Müren kadar iyi değildi. Onu belirtmek isterim.
Yani eskiler de bakkalcı diye bir şey söylerdi. Yani o da çok takılacak bir şey mi? O da tartışılır.
Abi şimdi burada e,
Ya bunlar hep Türkçeleştirme çabası bence.
şunu da belirteyim. Burada biz üç tane Türk Dili ve Edebiyatı mezunuyuz. İkimiz yüksek lisansını falan yapmış insanlar. Hani buna da takmayacaksak neye takacağız artık?
Değil mi? Tabii ki.
Yok daha D'yi dahi da ayrı yazmasınlar.
Tabii canım.
<laughs> O çok basic bir konu yalnız. Bir e, Türk Dili Edebiyatı mezunu olarak İngilizce terim kullandım. Kendimi de tebrik ediyorum buradan.
E, evet, e, seni kanasla öldüreceğiz <laughs> birazdan bu yüzden.
<laughs> Vurmayın abiler, öldüm.
Edebiyat mafyasıymışız değil mi? Peki ben başka bir yere geçmek istiyorum. Çok hızlı.
Evet.
Evet, geçin.
Abi bak zaten evdeyiz. Çok açık alanlara güneşle buluşma, işte temiz hava alma şansımız yok.
Evet,
Anladığım kadarıyla hepimiz sığır gibi besleniyoruz bu süreçte.
Hem de ne biçim.
doğru.
Ee, dışarıda salgın var. Zaten normal hayatında kendi sağlığına çok dikkat eden insanlar değildik. Salgın sürecinde buna dair bir şeyler yapıyor muyuz kendimize dikkat etmek için, yoksa sığır gibi yaşamaya devam mı?
Sığır gibi yaşamanın katsayısını arttırdım ben şahsen.
Ha, sen bayağı ölüme koşuyorsun şu an.
Yani e, üstadım sigaram arttı. Ee, abur cubur tüketimim tavan yaptı. Sadece arada mutfakta sağlıklı denebilecek yemekler yapıyorum. Eve sipariş vermiyorum. Şöyle de bir durumla karşılaştım. Bu sizde de oluyor mu bilmiyorum. Sağlıkla doğrudan ilgili. Ee, dışarı çıktığımda uzun mesafe yürüdüğümde e, resmen yorulduğumu ve dizlerimin uyuştuğunu fark ediyorum.
Abi onu bugün fark ettim ya.
Meğersem uyuşukluk var. Bir de baharla beraber temiz hava çarptı. Ben dışarıda sarhoş gibi hissettim kendimi.
Onu dün ben de yaşadım. Ee, o zaman şunu anladık sanıyorum Burcu.
<clears throat>
Ee, beşinci altıncı bölümümüzden sonra Gökhan olmayacak. Planlarımızı ona göre yapalım.
Yoğun bakımdan katılmayı planlıyorum.
<chuckles> Ona bir şey olmaz. Ona hiçbir şey olmaz.
Ee, abi e, beşinci altıncı bölümde sonralarını YouTube'dan değil Entube'dan yayınlayacağız. Entübe edilmiş olacaksın falan.
Abi demeyin öyle şeyler ya, ben üzülüyorum.
Tabii Sağlık Bakanlığı'nın istatistiklerinde beni arayın anacığım.
Neyse Burcu sen ne alemdesin? Sen bir sigarayı bıraktın bayağı oldu.
Ya beş aya yaklaşıyoruz ben sigarayı bırakalı. Ee, ilk başlarda çok abur cubur yeme isteği doyuran, daha doğrusu e, çok fazla yemek tüketme isteği doğuran bir şey sigara bırakmak. Belki hiç denediyseniz biliyorsunuzdur ama
Denedik ve biliyoruz.
o, o biraz azaldı bende şu sıralar. O yüzden aslında bu evde geçirdiğimiz zamanların öncesine dair benim beslenme düzenim pek değişmedi. Sadece şöyle bir durum oldu. Dışarıdan abur cubur alma oranım azaldı. Çünkü markete gidiş gelişlerim sınırlandı. Ondan sonra e, fast food diye bir şey hayatımda kalmadı. Yapılan, yediğim bütün yemekler ev yemeği olduğu için biraz daha sağlıklı beslenmeye başladım diyebilirim. Ekstradan şöyle bir şey oldu. Eskiden dışarı çıkabildiğim zamanlarda e, yürümeyi tercih ettiğim çok fazla zaman oluyordu. Yani e, ulaşım aracıyla kısa mesafe gideceksem eğer onu tercih etmiyordum.
Hı hı.
Onun yerine yürümeyi tercih ediyordum. Böyle bir eksiklik oldu hayatımda. Onun da eksikliğini e, gidermek için egzersiz yapmaya başladım son zamanlarda evde. Meyvesini almayı umut ediyorum yakın zamanda. Size de tavsiye ediyorum.
Abi güzel. Ya herhalde aranızdan en pimpirikli ödülünü ben alıyorum bu süreçte. Abi şu aranızdan diyorum en pimpirikli olma ödülünü ben alıyorum galiba bu süreçte.
Bir daha söyler misin? Neden?
Anlat da sebeplerini öğrenelim.
Abi şöyle e, aileyle yaşıyorum şu süreçte biliyorsunuz. İşte
Evet.
Hı hı.
belli bir yaştalar, kronik rahatsızlıkları falan var falan. Bu durum beni gerdi ve evde şu an şey var. E, bir poşet dolusu bitki çayı var mesela.
Ve daha önce sadece adını bildim, bildiğim bazısının adını dahi bilmediğim şeyleri iç içe koyup iksirler hazırlıyorum. İşte
<chuckles>
ekinezya, kekik, mercan köşk, içine taze zencefil doğra, limonun sık, üç tane kurbanın sadece sol bacağını at falan. Hani Severus Snape'le iksir saati.
Tabii.
Onları fazla karıştırma ama. Ne olur ne olmaz.
Ya ben onu aktara sordum uzmanına.
Şey,
Abi dedim bunların hepsini bir araya katsak bir şey olur mu? Mis gibi olur dedi. Ona güveniyorum. İnşallah <laughs> ölmeyiz.
eksik var üstadım.
İnşallah.
Bir kaşık da halis çam balı koyacaksın ona.
Abi onu işte şey herkes kendi bardağını alacak şekilde dizayn ediyorum.
Tabii.
Baya bildiğim bir noktadan sonra yeşil bir buhar çıkıyor. O yeşil buhar <laughs> çıktıktan sonra içilmeye hazır.
<chuckles> Toksik bir buhar değil mi?
Abi gözlerim falan yaşarıyor.
Yeşil, yeşil buhar deyince de çocukluğumun bu septil e, ayinleri canlandı gözümün önünde.
Allah kahretsin, satanist ritüeli gibi bir şey o ya.
Havlular mavlular.
Abi bir kurşun dökme, bir buğu septil. Biri çok bilimsel, biri çok batıl şeyler ama bende yarattıkları his aynı. Ee, neyse, geçkin insanlar olduğumuzu da ispatladık. Ha bir de şey var abi, tavsiye ediyorum. Bu suda eriyen C vitamini tablet var ya.
Sandoz.
Hı hı.
Aynen, her akşam. Ben hayatımda total almadığım C vitaminini bu ay içerisinde aldım.
Onun etkisini ben de net gördüğümü hatırlıyorum.
Güzel.
Ben de bir süre kullanmıştım ve insanın böyle şey yapıyor yani reklam almışız gibi konuşuyoruz şu anda ama hakikaten çok kaliteli ve faydalı.
Bu arada keşke alsak lan. Keşke alsak.
Tabii canım.
Belki bir gün.
Tat, tat olarak da Uludağ'ın portakallı gazozuna benziyor.
Abi tadını hiç sevmiyorum. O yüzden çay bardağına falan yapıyorum. Evde olsa şat bardağına yapacağım. O kadar sevmiyorum. Ama sağlık mı sağlık. Yani yapacak bir şey yok.
Tabii.
Onun dışında abi e, en azından Burcu'yla ben biraz şeymişiz. Yani yaşama yolunda çaba sarf eden insanlarmışız. Bir süre böyle olacak gibi.
Aynen.
En az bir iki ayımız daha var gibi bu şekilde bizim. Abi e, özlediğiniz şeyler muhakkak vardır. Onu konuşalım istiyorum biraz.
Olmaz mı? Ben başlayabilir miyim? Çok muzdaribim çünkü.
Başta dur şunu bir ufak geçebilir miyim ben?
Buyursunlar.
Azıcık özeline girebilir miyim Burcu? Sen de gireceksin muhtemelen.
Giriniz.
Ya abi Burcu'nun mukadderatı beni çok üzüyor.
Azıcık olsun.
Burcu tam sevgili yaptığı sırada neredeyse. Kaç ay olmuştunuz siz?
Sevgili yapmak nedir ya? Ya Allah Allah. Kilden mi yaptım ben? <chuckles>
Doing a darling.
Evet abi. Yok şey e, Yunan mitolojisinde vardı öyle bir şey. Pigmalion. Heykelden sevgili falan yapıyor.
<chuckles> Değil mi?
Abi kaç ay oldunuz siz?
Evet.
Kaç ayken başladı virüs?
Abi bir yani e, altı aya dayandık.
Ay yine iyiymiş lan. Yine iyiymiş.
Gene bereket versin be.
Tabii. İyi, yani bir yirmi günü kaldı herhalde altı ay olmasına.
Bunun
Dayanmamışız aslında ya. <chuckles> Beş buçuk olmuşuz.
e, yani şey, şöyle diyebiliriz. üç ay falan normal konvansiyonel sevgililik yaşadım. Konvansiyonel sevgililik güzel bir tanım bence.
Yok, üç değil dört.
dört. dört aydan sonra aranıza yollar, yabancı kollar, zor yıllar girdi.
Daha dört. Yabancı kollar girmesin de <chuckles> yollar girdi.
<laughs> Yok. Ya şöyle, ben hemen sana sözü vermeden şunu söylemek isterim. Ben bir buçuk senedir, iki yıla yakın bir süredir uzak mesafe ilişkisi yaşıyorum biliyorsunuz. Ve abi şu an oluşan durumdan için için bir taraftan o kadar şeyim ki, müsterihim ki.
Evet.
Ne boğdunuz kendinizi özel hayatlarınıza be. Bak ben özel hayatımı söylüyor muyum?
Yok abi,
Çünkü yok.
sen senin özel hayatın yok.
<chuckles> Olmayan bir şey söyleyemez.
Beni çıldırtmak mı istiyorsun?
<chuckles> Anlayamazsın Gökhan'cığım.
Abi
<chuckles>
Şimdi ben özlemlerim dolayısıyla daha meta odaklı söyleyecektim yani.
aile
Siz baya baya böyle santimental muhabbetlere girdiniz.
Ona da geleceğiz. Ona da geleceğiz.
abi dur Bur- Burcu hele bir girsin, gir Burcu. Sevgilini özledin evet.
<clears throat> Evet abi, sevgilimi özledim. on beş Mart'tan beridir kendisini göremiyorum. Aslında biz birbirimizi görebiliriz ama tedbir için ikimiz de bu konuyu çok ciddiye alan insanlarız. Ocak ayının sonunda Wuhan şehri kapatıldığından beridir bu olayı yakından takip eden bir takım, e, pimpirikli olarak adlandırıp en sonunda, e, haklı çıkan bireyler olarak biz böyle bir riski almamak adına, e, yani bu virüs olayı en azından bir nebze kontrol altına alınana kadar böylesinin daha iyisi olacağına kanaat getirdik. Ben zaten dediğim gibi yaklaşık bir on dört gündür evden çıkmıyorum. Ondan önce de üç kere, e, dışarı çıktım. Birinde eczaneye gittim. Ondan sonra para çekmeye gittim. Diğerlerinde de markete gittim. Yani bu olayı gerçekten ciddiye alan bir insan olarak hem sevgilimi çok özledim. Onun dışında da pek çok şeyi özlediğimi söyleyebilirim.
Ne abi, birkaç örnek alalım ya.
Abi ben kokoreçi çok özledim. İtiraf ediyorum.
Oğlum bir şey diyeceğim, sizin bir dakika kasaplarınızda hazır kokoreç satılmıyor mu lan?
Gerçekten çok özledim.
Kaka, kokoreç alabileceğim bir kasap bilmiyorum ben. Çünkü dediğim dediğim gibi
İyi de şöyle de bir şey var üstad. O o, o kokoreci kömür ateşi dışında bir şeyde pişirirsen kokoreçten soğursun, bir ömür yemezsin.
Oğlum bir dakika, bu şey değil mi neticede?
uzman.
Ee, nefsimizi bastırmaya çalışmıyor muyuz? Bizim burada kasapta sat...
Keper.
Yok lan, bizim burada kasapta satılıyor. Pişmiş halde.
Hmm. Ben bir kere
Atıyorsun.
Abi ben kasap bilmiyorum burada.
fırında yemiştim,
Ama Hatay nasıl bir yer ya?
sanmıyorum.
Ben az önce aldım, bu akşam yiyeceğim, biraz daha özleteyim seni.
Hatay. <laughs> Ben Hatay'da oturmuyorum yalnız. Üç yolda oturuyorum.
Ya doğru, her neyse abi, hani Üç yol nasıl bir yer lan?
Güzel bir yer. Ama işte yani kokoreç de biraz özlemimiz olsun. Ne yapalım? Zaten dışarıdan güvenip de bir şeyler de alamıyorum.
Kokoreç de özlenir.
Aslında biraz onunla alakalı. Yoksa kokoreç satan yer var da şu anda biraz o da riskli.
Ya ufak ufak vegan lincine doğru yol alıyoruz daha ilk bölümden ama kokoreç gerçekten özlenir bu arada.
Evet.
Hı,
Üçüncü bir özlediğim şey var. Ondan da bahsedeyim, Gökhan'a geçelim sonra.
evet.
Ya benim evim sahile çok yakın biliyorsunuz. Asansöre çok yakın.
Hı hı.
Yani on dakika mesafede diyebilirim yürüyerek. Sahile çıkıp da e, yürüyüş yapmayan bir insanım ben. Yıllardır burnumun dibindeki sahile inip yürüyüş yapmıyorum. Yani oraya gidişim yılda ikidir, üçtür. Orayı özledim. Çünkü burnumun dibinde. Ve yıllardır gitmiyorum.
Mantıklı diyorsun.
Neden özlemeyeyim?
Mantıklı. Üstad sen neleri özledin?
Valla bahar havalarında böyle dışarı çıkıyoruz ya, insan ister istemez o kalabalığı e, bir, bir şekilde görmeyi istediğini hissediyor. Çünkü ne kadar da olsa dışarı çıksak her yerde bir hazin bir manzara hüküm sürüyor. Bu insanın psikolojisini etkiliyor ama meta olarak ne sö- e, özlediğimi düşünürsek vallahi ben e, en fazla arkadaşlarımı özledim. Üniversiteye gittim geçen gün bir arkadaşımı görmeye.
Hı hı.
Bir aydır görmemiştik. Az kaldı ağlayacaktık. Onlarla hep beraber filtre kahve içmeyi, üçüncü nesil kahve içmeyi özledim.
Abi gerçekten bam telime dokundun.
Çeşit çeşit.
<laughs>
Ya şöyle, bu arada şeyi sorayım. Bursa'da mesela uyuluyor mu bu sosyal izolasyon olaylarına?
Çoğunlukla.
İzmir nasıl Burcu?
Yani şöyle Nilüfer dışından çıkmadım.
Hı hı.
Nilüfer'de de uyuluyor.
İzmir nasıl Cücü?
Abi İzmir'de Karşıyaka'da uyulmadığını duydum ben. Görüntülerden falan uyulmadığını gördüm.
Hı hı.
Ama Üç yol çok iyi yani. Üç yolda ne marketlerde ne e, A T M'lerin önünde hiçbir yerde e, yığılma olmuyor. İnsanlar dikkat ediyorlar, maskelerini takıyorlar. Buralar iyi yani.
Abi Manisa yine e, akıl hastanesiyle ünlü olmasının hakkını verecek bir performans sergiliyor galiba ya.
Yani bir saat önce falan dışarıdaydım işte en fazla. Ee, insanların yarısı maskesiz, insanlar dışarıda vitrinlere baka baka dolaşıyorlar ve şey olduk artık. Ben bu sürecin sonunda agorafobik olmaktan korkmaya başladım.
Ya Üstad bir şey söyleyeyim mi?
Ben de korkuyorum.
Hı.
Benim bir korkum var.
Nedir abi?
Nedir?
Şu anda yani e, biz bilinçli insanlar olarak evde karantinadayız ve şu anda yok yere dışarıda e, dolanan bir sürü hıyar ağası var.
Var abi, hıyar ağası ne kadar güzel oldu lan.
Korkum ne?
Hani küfür değil ama ağır da bir söz. Takdir ettim, evet.
Korkum şu, bu hıyar ağaları sürü bağışıklığı kazanacak dışarıda oldukları için biz bilinçli insanlar savunmasız kalacağız.
Abi yok hani e, biz de kazanırız bağışıklık. Mesele o değil de. Oğlum.
Ya şöyle bir şey var. Ben burada bir şey söylemek istiyorum müsaadenizle.
Hı, tabii.
Zaten bu virüs tabiatı itibariyle çok e, fazla kişinin kendisine karşı bağışıklık geliştirebileceği bir virüs değil. Yani kısa süreli bir bağışıklık geliştirebiliyormuş kişi. O açıdan bu konuda çok fazla endişen olmasın. Fakat bu hiçbirimizin hayrına değil. Onlar sürü bağışıklığı kazanırsa belki bulaşıcılığı azalır. Ama yani birileri sürü bağışıklığı kazanmayınca başlangıç noktasından bitiş noktasına çok fazla bir değişim olmayacak. Bu
E, şunu da
Yani
kadar.
belirtmek isterim bu arada.
paradoks gibi bir şey.
E, burada üç tane sözelci olarak bulunuyoruz. Hepimiz edebiyat mezunuyuz.
Evet.
Hani söylediğimiz hiçbir şey genel bilimsel veri değildir. Yani Oytun Erbaş olmayalım.
Abi bilim adamlarını takip ediyoruz. Yalnız bak bilim adamlarını takip ediyoruz.
Lan
Bilimsel etik biliyoruz. Üçümüz de yüksek lisans eğitimi almış insanlarız. O açıdan e, en azından bilim adamlarının söylediklerini mukayese edebiliriz. Bu noktada
öncelikle, öncelikle bilim adamı değil bilim insanı.
e,
Tam onu düzeltecektim.
teşekkür ederim.
Sonralıkla abi ben bilim insanı, hani her gün başka bir şey söyleyen başka bir bilim insanıyla karşılaşıyoruz. Bu da beni biraz geriyor açıkçası.
Doğru.
O yüzden hani heh,
Onun sebebini söyleyeyim. Çünkü kimse virüsü tanımıyor.
doğru, o yüzden ben bu uyarıyı yapma gereği duydum işte. Hani biz de dışarıdan gördüklerimizi söylüyoruz. Hiçbirimizin de evde koronavirüs araştırma laboratuvarı yok.
Tabii canım.
Tabii canım, sadece dediğim gibi e, öyle e, genel kanıya dair bir ifadede bulundum ben de.
Şunu da ekleyeyim.
Bir hatam oldu.
Hiçbirimiz yirmi üç Nisan'da ilaç bulduk diye de piyasaya çıkmayacağız abi.
E, Evet, <laughs> doğru.
Gargara yaparım.
Ya, tuzlu suyla da gargara yapmayacağız. Öyle öyle dünyalarımız var bizim.
Ya maskeyi bile ben yirmi Mart'tan sonra takmaya başladım abi.
Ne kadar iyi yapıyor.
Abi ben maskeyi ilk e, okulların kapatıldığı günden beri takıyorum galiba ya. Zaten toplam on on beş kere dışarı çıkmışımdır o zamandan beri.
Ya maske konusunda ben bildiğin hani şey lince uğramıştım bir zamanlar.
Oğlum, bu arada senin bu süreçte lince uğramanı gerektiren çok olay yaşandı ama onlara da burada <laughs> değinmeyeceğim. Kısa.
Yani biz biraz paranoyak olduğumuz için, pimpirikli olduğumuz için bu konuda birazcık daha temkinli davrandık Uğur'la.
Ama Amerikalıların
Ama yani hangisi doğru, hangisi yanlış? Tabii o da ayrı bir konu.
e,
Onun da bir şeyi yok.
Amerikalıların bir lafı vardır abi. Paranoyaklar uzun yaşar. E, benim de temennim o yönde.
Öyle bir kitap var zaten.
Neyse, var mı başka değinmek istediğiniz bir konu? beş dakikamız falan daha var.
Yani e, şu süreçte ben mesela şunu söylemek istiyorum. Hani bir de şu noktadan bakmak lazım. Tabii bu kısa konuşulacak bir şey değil de içe dönüş, dışa dönüş süreçleri. Yani çok fazla dış iletişim kuruyoruz. Aynı zamanda içimize dönme imkanı da bulduk. Ben bunu geçmişe dönüş olarak da yaşıyorum. Bu ayrı bir e, programın konusu ama burada değinmek istedim.
Ha, abi şu var, e, bahsettiğinden yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Birçok şey e, deneyimlemeye vaktimiz var ya şu an evde. İşte kitap okumak, dizi izlemek, film izlemek falan.
Evet.
Ben şeyi fark ettim abi.
Evet.
İnsanlar e, yeni bir şey izlemektense, yeni bir şey okumaktansa daha önceden deneyimleyip çok sevdiği şeylere geri dönüyorlar şu süreçte.
Çünkü yeterli vakitleri var.
Bilmiyorum, benim de mesela Community'yi baştan izleme gibi bir planım var. İlginç bir psikoloji.
Hı hı.
Bunu daha sonra daha uzun uzun konuşuruz.
Kesinlikle.
Ben de değinmek istedim.
Evet.
O zaman sizden bu sürece dair çok hızlı ikişer tane tavsiye alıp kapatmak istiyorum. Burcu, başlayalım.
Ben film tavsiye etmek istiyorum.
Evet.
Öncelikle geçenlerde izlediğim Border filminden çok etkilendiğim için Border filmini tavsiye etmek istiyorum. Grans diye de geçen bir film bu. İsveç yapımı. Ee, fantastik öğeler bulunduran, izlemekten inanılmaz keyif aldım. Kendi yarattığı gerçeklikle tutarlı bir film olduğu için de herkese tavsiye etmek istediğim bir film. Ee, bunu tavsiye etmek istiyorum öncelikle. <clears throat> İkincisi de The Royal Tenenbaums filmini tavsiye etmek istiyorum.
Wes Anderson.
Kendisi bir Wes Anderson filmi. Garipliklerin bol bol bulunduğu ama bu gariplikleri insanın gözüne e, anormal bir şeymiş gibi sokmayan, kendi normalitesini yaratan bir film. Keyifli, eğlenceli, e, birazcık hüzünlü olmasına rağmen bunu da güzel toparlayabilen tatlı, rengarenk bir film.
Güzel.
Bu kadar tavsiye ederim.
Üstad Gökhan sendeyiz. İki tane hızlı tavsiye.
Kitap olarak Hüsnü Arkan, Bahar Havalarında ve Geçmişe Dönüş olarak çok güzel okunabilen ve çok e, güzel hisler bırakabilen bir kitap. Dizi tavsiyesi izlemeyenler için The Crown'un üçüncü sezonu.
Tabii ilk iki sezonunda önceden deneyimleseler iyi olur.
Tabii ki.
Tabii.
O zaman ben de iki tavsiyemi verip kapatıyorum. Ee, ne yapsın bu insanlar? Led Zeppelin dördü dinlesinler. Çok enerjik albüm. Şu e, hepimizin kendinden geçtiği süreç içerisinde güzel enerji sağlar. İlk tavsiyem bu. İkinci tavsiyem The Lighthouse'u izlesinler. İzolasyon konuşamadım. İzolasyon nasıl olur? Ee, bir yerde kapalı kalmak nasıl olur? Onu görsünler. Son dakikalarımıza girerken ben artık kapanışı yapayım müsaadenizle. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
O zaman e, Garanti Karantina'nın ilk bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bunu haftada bir yapmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Kanala abone olursanız, yorum yaparsanız, videoyu bir yerlerde paylaşırsanız mutlu oluruz. Bir takım YouTuber e, istekleri. Kendinize iyi bakın, bol bol elinizi yıkayın, kafanızdan aşağı kolonya dökün, maskesiz dışarı çıkmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.